Pişman değilim hakim bey.
O sabıkandan belli evladım. Bu arkadaşların devlet için hizmet ettiğini söylüyorlar. Sen suç örgütlerinin içinden geliyorsun. Senin bunların yanında işin ne?
Devlet hiçbir zaman bizden varlığını esirgemedi hakim bey. Allah razı olsun. Devletle tanışıklığımız aşağı yukarı hepimizin aynı tarihlere dayanıyor. Polat abiyle Abdülhey bir safta, biz ayrı safta. Ama yine de devleti tanıdık. Dediğiniz gibi suç örgütlerinin içinden geliyor. Kendimi bildim bileli sizin suç dediğiniz şeyi işliyor. Her türlü suçluyu, suçu gördüm, tanıdım. Suç bizim dünyamızda güçlü olmak için kullanılan bir araçtı. Güçlü olmak içinse silah lazımdı, para lazımdı, racon lazımdı. Biz bunu tek gerçek olarak kabul ettik, inandık. Derken bir adam çıktı geldi. Alemdeki bütün raconları alt üst etti.
Nasıl?
Makamı mevki elinin tersiyle itti. O ittikçe makamı mevkisi arttı. Parayı pulu elinin tersiyle itti. O ittikçe para pul oluk oluk aktı. Diğerlerinden farklı, akıllı adam. Taktiği, usulü bu. Sonra gördüm ki yok. Paranın pul kadar değeri yok. Makamın gücün hiç önemi yok. Bu adamın bir derdi var. Bir kez yol ayrımına geldi. Kafama silah dayadı. Bana mafyayı bitirene kadar benimle savaş dedi.
Sen niye bunu kabul ettin?
Su testisinin su yolunda niye kırıldığını gördüm de ondan. Bize öğrettiklerinin yalan olduğunu, testiyi kırasın diye seni dereye gönderdiklerini gördüm de ondan. Kabadayı geçinenlerin zavallı olduklarını gördüm de ondan.